Nasıl yaptın lan bu işi?
Dede senin sayende.
Vay. E, nasıl benim sayemde?
Dede bak sakın müşteriye iyi davranma. Kötü davran.
Nasıl lan?
Dede kendin ol işte.
Gençler, hoş geldiniz. Beğendiniz mi?
Vay, Deli Yılmaz bu galiba.
Dede bak bunlara kötü davran. Bunlar Z kuşağı bayılıyor böyle değişik şeylere. Yoksa müşteri kaçar.
Nasıl lan? <clears throat> Lan! Canımı sıkmayın ha! Alırım ayağımın altına ona göre. Alfabenin son kuşağı mısınız, nesiniz? Yiyin, için, ondan sonra gidin, haydi.
Abi çok iyi ya. Z kuşağı hadi işe gel.
Boomer ya.
Ne diyor lan bu bumur mumur küfür mü etti bana?
Yok dede o sana sosyal medyayı da iltifat etti yani.
Allah Allah.
Usta bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Haydi çekelim gel. Yengenin yanında kırmayayım seni.
Ya ne yapıyorsun abi ya? Biliyorsun öyle otuz iki diş.
Ne yapacaktım lan?
Heh, işte şöyle sinirli bak sinirli. Hatta boğazın falan tut, olur mu?
Lan git işine lan. Otur yerine.
Heh, işte aynı bundan istiyorum. Bir daha çekelim abi ne olur ya.
Allah Allah. Hey Allah. Hadi gel tamam. Ya tamam hadi. Ee, lan oğlum deli mi bunlar lan?
Ya dede ekmek parası işte idare et ne olur.
Neyse ben eve geçiyorum. Bir daha alma böyle zibidileri dükkanıma. Hey Allah'ım haydi anam haydi.